Saklambaç oynayalım. Hadi anneme söyleyelim. Anne.
Efendim.
Saklambaç oynayabilir miyiz?
Olur.
Hadi oynayalım sana biz.
Ben mi?
Evet.
Asel.
Ne?
O zaman Asel'le ikimiz ebe olalım olur mu? İyi yaşa.
Olur.
Anne.
Tamam. O zaman Asel saysın.
Evet.
Bir.
Tamam. Say Asel.
Üç, dört, yedi, beş, bir, iki, beş.
Bir, iki. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe.
Beş.
Saklanmayan ebe. Hadi gidip bulalım.
Seviyorum.
Oley. Gel bakalım nereye bakalım Asel? Koş bakalım. Yürü bakalım anne.
Aa.
Aa!
Anne nasıl?
Oyuncaklar yere düşmüş.
İki de bir.
İçeride biri var. Acaba nerede?
Burada.
Nerede? Bak bakalım. Bak bakalım anne.
Aa.
Yok mu?
Aha.
Aa, başka nerede olabilir? Nerede anneciğim? Bulamadık hiçbirini. Nerede olabilir? Şu salonu aç anneciğim. Aç bakalım oraya bak. Bak bakalım. Aç aç.
Yok.
Aç anneciğim iyi bakalım.
Aa yok.
Kanepelerin ardına bakalım.
Aa burada.
Hadi bak bakalım. Koş koş koş. Şu kanepenin ardında biri var gibi Asel.
Yok.
Koş bakalım ben de geliyorum koş. Koş anneciğim yok mu? Mutfağa mı bakalım? Bak bakalım. Orada kim var?
Aa.
Bak bakalım.
Bir.
Kim var?
Bir.
Hani? Hayır burada kimse yok.
Bir.
Abinlerin odasına bakalım. Bak oranın lambası da yanmıyor. Bak bakalım gel lambasını açalım. Gel. Tamam gel korkma gel. Lambasını yakalım. Aa neredeler acaba bunlar?
Yok.
Yoklar mı?
Aha.
Asel acaba dolabın içinde olabilir mi?
Burada. Ay.
Açalım mı?
Aha.
Hadi gel birlikte açalım.
Evet abi.
Gel bakalım. Abi burada mı?
Aha.
Bakalım. Bakalım.
Burada.
Aa buradaymış. Koş Asel. Asel koş sobe yap. Asel koş.
Aa.
Koş Asel.
Ebeledim.
Aa ebeleyemedin mi Asel?
Aha altı geldi.
Alptekin kazandı. Tamam. Oley. Alperen'i bulalım mı hep beraber?
Evet.
Hadi bakalım Alperen'i buluyoruz. Koşun bakalım acaba nerede?
Burada.
Biz oraya baktık Alptekin yoktu. Asel nerede olabilir? Asel senin odana bakalım mı bir daha? Hadi bakalım. Abiyle birlikte bulalım. Koşun.
Aa.
Anne aa.
Belki de buradadır.
Aa, hayır oraya baktık biz. Yoksa
Dolabın içinde mi?
dolabın içinde olabilir mi?
Evet.
Bakıyoruz, bakıyoruz. Evet annem.
Burada.
Aa buradaymış. Koşun. Koş Asel. Asel koş. Koş Asel.
Evet.
Koş Asel.
Evet.
Aa. Aa kaybettik ya.
Evet.
Tüh.
Ne yap?
Sen mi sayacaksın?
Hı hı.
Ama biraz önce de sen saydın Asel.
Hı hı.
Bence bu sefer abiler saysın.
Evet.
Alptekin saysın.
Evet. Evet.
Evet.
Hadi abimle ikimiz olalım.
Tamam olur.
Hadi.
Gel Asel. Asel biz kaçalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Gel annem. Elimi tut annem. Kaç annem. Evet.
On iki, on üç, dört, on altı,
Saklan iyi saklan anneciğim. İyi saklan. İyi saklan anneciğim. Ben de oraya geleyim mi?
on dokuz, yirmi.
Tamam.
Pilav.
Sessiz ol.
Bizim içeriye bakalım.
Ses etme tamam mı?
Tamam.
Aa gördüm sizi.
Aa bizi buldular Asel koş. Koş Asel. Asel çık koş. Koş Asel.
Ebe ebe ebe.
Ben evet.
Aa tam. Evet bak sinirlendi Asel gördünüz mü?
Evet.
Sürekli siz kazanıyorsunuz değil mi Asel?
Evet.
Çünkü biz saklamaçta çok iyiyiz.
Ne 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 bir kanıyor.
Evet.
Evet.
Tamam tamam. Oh.
Aa hayır abiye vurma Asel. Tamam. Bay bay yapın.
Bye bye.
Bye bye.